Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz. Hepinize önceden teşekkürümü bildiriyor ve hepinize kanalımda iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Erkan Meriç Savaşçı dizisine katıldı ve Savaşçı dizisinden sizlere yepyeni görüntüler paylaşmaktayız arkadaşlar. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuz. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç Savaşçı dizisi çekimlerine başladılar ve Savaşçı dizisinde olan Kılıç Timinin oyuncularıyla birlikte Erkan Meriç farklı farklı operasyonlarda çekimler yapıyor ve çekimlerini yeni oyuncu olsa da, savaşçı gibi oyuncu olsa da başarımla tamamlıyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç'i Savaşçı dizisinin oyuncuları çok seviyorlar ve hepsi ayrı ayrılıkta Erkan Meriç'le selfie çektiriyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımızı izlemede kalırsanız bundan sonraki videolarımızda sizler için Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'dan yepyeni görüntüler sunacağız arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.